Son dakika Beşiktaş'a dev transfer çalımı. Cenk Tosun ezeli rakibe imza atıyor. Son dakika haberi, Fenerbahçe, Beşiktaş ile sözleşmesi sona eren Cenk Tosun'u kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Sarı lacivertliler bonservisi elinde olan milli futbolcuyla anlaşmaya vardı. İşte detaylar. Fenerbahçe, Beşiktaş ile olan sözleşmesi sona eren Cenk Tosun'u kadrosuna katıyor. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberi göre, siyah beyazlılarla yeni kontrat konusunda anlaşamayan 33 yaşındaki milli santrfor, Fenerbahçe ile anlaşmaya vardı. Anlaşmanın 1+1 yıllık olması bekleniyor. 2017-2018 sezonunda 22 milyon 500 bin euroya Beşiktaş'tan Everton'a giden Cenk Tosun, İngiltere'de Crystal Palace formasını da giymişti. Cenk Tosun, tüm kariyeri boyunca 487 maçta 195 gol, 60 asistlik performans sergiledi.